E dedim bak sen bu sigaranın üstüne yatmaya çalışıyorsun. Ben dedim alın terimi kimseye yedirmem. on ikiye kadar bu sigara gelecek. Ya falan filan dedim, şimdi konuşmanın bir anlamı yok dedim. Ben seni uyarayım. on ikiye kadar sigara gelsin. on ikiden sonra dedim farklı konuşacağız. E neyse bu gitmiş müessile söylemiş. Tabii yani herkesin iki eli, iki eli iki ayağı var. Herkes giderli, herkes atarlı. Ki biz de yıllarımızı cezaevinde geçirmişiz. E, alın terimi bir on dokuz yaşında çocuğa yedirecek halim yok. E ne kadar dayak yesem de giderimi yapmak zorundayım. Yani kendimi kanıtlamak zorundayım. İşte geçimimi sağlamak zorundayım. Koğuş müessil yardımcısı geldi işte. Dedi hayırdır kardeş dedi. Dedi falancayı dedi tehdit etmişsin. E senin dedim durumdan haberin var mı? Var dedi. Otur dedim bir de benden dinle. Hatta dedim benden de dinleme. Kantin fişi yazan dedim arkadaş.